Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de daha önce tanıtımı yapılmamış olan bir Apple Watch 7 replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı Watch 7 Titanium. Modelimiz Türkiye'de Instagram Bir Elma sayfası tarafından satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum satış linklerini videonun açıklama kısmına koyacağım. Fiyat bilgisini ve satın alma linklerini oradan kontrol edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoları beğeniyorsanız ve işinize yarıyorsa videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek videoya hızlı bir şekilde giriş yapıyorum. Saatimizde 1.8 inç 400'e 485 piksel yoğunluğa sahip IPS bir ekran bulunmakta. Aynı zamanda saatimizde 220 mAh bir batarya bulunmakta. Bluetooth versiyonu olarak da 5.0 Bluetooth versiyonu kullanılmış. Bu saatin en çok dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi de orijinallerinde olduğu gibi Always Display özelliğinin bu şekilde sürekli uyanık bir şekilde kalması ekranın en çok dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi bu saatin bu arkadaşlar. Aynı zamanda yine batarya performansı, telefonla görüşme performansı, bildirimde alma performansı gibi performansları da dikkat çekici olan bir akıllı saat gerçekten. Her noktada size güzel deneyimler sunduğunu söyleyebiliriz. Yine dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de ekranın bu şekilde Hello yazısıyla beraber açılması. Aynı zamanda güzel detayları da bulunmakta bu saatin. Bu şekilde kordon sabitleme gibi özellikleri de yine orijinalinde olduğu gibi bu saatte de bulunmakta. Aynı zamanda içerisinde bu şekilde iki adet farklı oyunu barındırıyor. Bir tanesi Tetris, yine her zaman bildiğimiz ve oynadığımız oyunlardan bir tanesi. Siri sesli asistan özelliği ve saatin GPS gibi özellikleri bulunuyor. Aynı zamanda ekrana parola koyma gibi özellikler bulunuyor. Saat satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde görüyor. Kutunun üzerinde gördüğünüz gibi 45 mm olması detayı burada işlenmiş durumda. Yine orijinal Apple Watch 7'de olduğu gibi saatin içerisinden bu şekilde wireless bir şarj aleti ve bu şekilde korumalı yine orijinalinde olduğu gibi bir kılıfla beraber geliyor. Ve saatin kendisi çıkıyor içerik olarak. Siyah rengi aldığınız zaman bu şekilde bir adet de hasır metal bir kordonla beraber geliyor. Yine renkleri size göstereyim. Bu şekilde bir gold rengi de bulunmakta. Gold rengi aldığınız zaman da bu şekilde gold rengine uygun silikon bir kordon ve yine gold renginde bir hasır kordon saatin yanında geliyor. Gri rengini şöyle bir inceleyelim. Gri rengi aldığınız zaman da bu şekilde hasır bir kordon ve bir adet de beyaz kordon kutu içeriği olarak çıkıyor. Bu kordonların ekstra olarak çıkması çok büyük özellik. Özellikle bu Siyahtaki kordonun kalitesini ve görüntüsünü çok beğendiğimi söylemeliyim. Özellikle benim dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi oldu. Sağ tarafta iki adet fiziksel tuşumuz bulunmakta. Bu iki fiziksel tuşun da basma hissiyatları gayet başarılı ve güzel ve bir adet de mikrofona yer verilmiş. Sol tarafta da hoparlör kısmına yer verilmiş saatimizde. Sensör kısımlarını ve bu clips kısımlarını size göstermek istiyorum. Bu kordon sabitleme olayının gerçekten çoğu replikada görmediğimiz bir özellik. Bu kordon sabitleme olayını isteyen çok kişi olabiliyor. Bu kordonu gördüğünüz gibi taktığım zaman hiçbir şekilde çıkması mümkün değil. Clips ile beraber bunu açıp üzerine basıp bu şekilde çektiğiniz zaman takıp sabitleme şansınız var. Evet, saatimizi incelemeye devam edecek olursak elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi hızlı panel kısmına ulaşıyoruz. Aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman bildirimlere ulaşıyoruz. Sola doğru çektiğimiz zaman bölünmüş ekran teknolojisini görüyorsunuz. Burada son girdiğiniz uygulamaları ve şurada görmüş olduğunuz SOS yazan kısımda buraya bir adet kişi atadığınız zaman bunu da acil çağrı olarak acil durumlarda kullanabileceğiniz yine orijinalinde olduğu gibi bir özellik bulunmakta. Sağa doğru çektiğiniz zaman da menüye ulaşıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi üst tuşumuz büyütüp küçültme hareketleri noktasında aktiftir ve herhangi bir şekilde kasma ve donma hissiyatı uyandırmıyor sizi rahatsız edecek seviyede. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir performansı bulunuyor bu menünün de. İki adet fiziksel menü bulunmakta. Bu menünün diğerini de göstermek istiyorum. Şuradan hızlı bir şekilde menü tarzını değiştirebiliyoruz. Bu şekilde yine orijinalinde olduğu gibi liste şeklinde bir menü tarzı da bize eşlik ediyor. Saatin temalarına şöyle bir göz atacak olursak şöyle güzel bir ince bir güzel bir detay var. Burada görmüş olduğunuz gibi saatin bu temasını buraya sabitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eliniz çarpma durumlarında ya da yanlışlıkla değiştirme durumlarına karşın bu saatin temasının burada sabit olması çok güzel bir özellik olmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde sabitleyip değiştirme imkanları verebiliyorsunuz saate. Şöyle temalarına bir bakalım. Orijinalinde bulunan temalardan da bulunan ve özellikle şu tema gördüğünüz gibi Nike amblemiyle beraber gelmiş ve bu temanın üzerinde özellikle bulunan kısımlar aktiftir ve bastığınız zaman gördüğünüz gibi uygulamalara gidiyor. Üzerinde bulunan uygulamalara hızlı şekilde geçişler yapabiliyorsunuz. Özellikle bu temayı oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Yine içerisinde bulunan temaları şöyle göstereyim. Bir kısmı orijinal, bir kısmı saatin kendi temaları olmak üzere bu şekilde temalara sahip. Yine üst tuşu da bu şekilde tema değiştirme noktasında kullanabiliyoruz. Şöyle saatin uyanma hareketine baktığımız zaman gayet oldukça başarılı ve güzel tepkiler verdiğini söyleyebiliriz. Kolumu çevirdiğim zaman uyanmadığı ya da takıldığı bir durum olmadı. Kolda duruşunu da görüyorsunuz. Gayet şık ve güzel bir şekilde kolda duruyor. Gelelim batarya performansına. Batarya performansı olarak ben bu saatte 3 gün civarında bir batarya performansı aldım. Batarya performansı noktasında da oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Bir bildirim geldiği zaman bildirim nasıl aldığına bakalım. Bu şekilde ekranımız otomatik uyanıyor bir bildirim geldiği zaman ve çok uzun bir mesaj geldiği zaman bu bildirimin son kısmını biraz daha kırpabiliyor arkadaşlar. Ancak genel olarak çok Uzun bir mesaj gelmediği zaman bildirimin tamamını görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela şu şekilde göstereyim ve bu arada bildirimler arasında da bu üst tuşla geçiş sağlayabiliyorsunuz. Genel olarak çok kısa içerik verdiğini söyleyemem. Bildirimleri gayet güzel bir şekilde gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi de mikrofon ve hoparlör performansına bakalım. Bundan önce bir arama geldiği zaman bu şekilde bütün rehberinize işlediği için saat arayanın ismini görebiliyorsunuz. Cevaplama ve reddetme ikonuyla beraber geliyor. Bu bütün rehberin eşitleme olayını yine çoğu replikada göremiyoruz arkadaşlar. Bu saatimizde bu bulunuyor. Şimdi mikrofon testiyle, hoparlör testiyle devam edelim. Şimdi bir arama gerçekleştirelim sizle beraber.
Çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için 0'ı tuşlayın.
Kur korumalı TL katılma hesabınızı yenileme fırsatı Türkiye Finans'ta. TL katılma hesabınızı yenileyerek hem kur dalgalanmalarından korunun hem de avantajlı kar paylaşım oranlarına sahip olun. Bilgi için size en yakın şubemizi ziyaret edebilirsiniz. Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için 1'i, kart işlem 2'yi, bankacılık işlemleri için 3'ü, internet şube ve mobil şube işlemleri için 4'ü, target ve yatırım işlemleri için 5'i, kampanya ve ürünler için 6'yı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız.
For English, press 9.
للغة العربية اضغط على الرقم.
Evet, şu an sesimi akıllı saat üzerinden duyuyorsunuz. Saat ağzıma olabildiğince yakın bir seviyede ve telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşıya bu şekilde ulaşacak. Şimdi kolumu biraz olabildiğince uzak bir seviyeye alacağım ve ses değişimine bir bakacağız. Evet, şu an sesimi olabildiğince uzak bir seviyeden duyuyorsunuz. Kolumu olabildiğince uzak bir seviyeye aldım. Bu şekilde bir performans var kolunuzu uzaklaştırdığınız zaman. Yakınlaştırdığınız zaman da bu şekilde bir ses değişimi oluyor. Tabii ki yakında ses daha iyi çıkacaktır. Telefon görüşmesi yaptığınız zaman bu şekilde bir mikrofon performansı bulunuyor saatimizin. Evet, dinlediğiniz kayıtlar size fikir sahibi olmanızda çok büyük yardımcı olduğunu düşünüyorum. Ancak kendi yorumlarımı da yapacağım yine. Saatin hoparlör ve mikrofon performansı gerçekten oldukça başarılı arkadaşlar. Özellikle hoparlör ses seviyesi tam bir akıllı saate uygun bir seviyede. Mikrofon performansı olarak da dinlediğiniz gibi sesiniz karşıya net bir şekilde ulaşıyor. Bu konularda herhangi bir problem yaşatmıyor. Oldukça başarılı bir telefon görüşme performansı bulunuyor saatimizin. Şimdi de saatimizin menüleri arasında gezintiye çıkalım sizle beraber. Saatimizin menüsüne bu şekilde tuş ve sağa doğru çekmeyle ulaşabiliyoruz. En başta bu spor modlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz spor modlarını saatimiz destekliyor. Bu spor modlarından bir tanesini seçip nabız sayar ve adım sayar özelliklerini aktif hale getirebilirsiniz. Burada yapmış olduğunuz egzersizlerin kaydedildiği bir kısım var. Şurada bir kalp atış sensörü yine saatimizde bulunmakta ve Siri sesli asistan özelliği bu saatte yine bulunmakta. Aynı zamanda müzik takibi, GPS gibi özellikler yine saatimizde bulunuyor menü içeriği olarak.
Ve burada alarm kurabileceğiniz kronometre gibi kısımlar saatte bulunuyor. Bu alarmları da istediğiniz gibi aktif ve pasif hale getirebilirsiniz. Bunları bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz ya da yeniden bir alarm kurabiliyorsunuz saat üzerinden. Hesap makinesi kısmı var. Burada hesap makinesini kullanabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Oyun kısmı var. Bu oyun kısmında görmüş olduğunuz gibi Yapboz ve Tetris gibi iki tane oyun yine eklenmiş durumda. Bunlar da saate ekstra eğlence kattığını söyleyebilirim. Özellikle küçük kullanıcıların da bu saati tercih etmesi için bir sebep olabilir belki. Bu şekilde saati renklendirmişler. Bu oyunları da koyarak yine Tetris oyununu da bu şekilde güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Devam edecek olursak el feneri özelliğine menü içeriğinde bulunmakta. Karanlık ortamlarda işinize yarayabilir. Cihazı bul özelliği, özellikle telefonunuzu çok kaybediyorsanız bu özellik de çok kullanışlı bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada görmüş olduğunuz uygulamaların bildirimlerini saatte alabiliyoruz ayrı ayrı. Saatin uygulamasının kare kodu ve ayarlar kısmı burada bulunmakta. Bu ayarlar kısmının en başında saati ve tarihi otomatik manuel olarak ayarlayabileceğiniz kısımlar bulunmakta. Dünya saatlerini burada görüyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi otomatik ışık özelliği bulunmakta. Aynı zamanda temayı buradan ayarlayabileceğiniz bir kısımda yine menü içeriğine, daha doğrusu ayarlar kısmına eklenmiş durumda. Şöyle devam edelim. Burada gördüğünüz gibi şu en alt kısımda Long Time Last yazan kısmı seçtiğiniz zaman ekranın sürekli açık kalma özelliğini aktif hale getiriyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde ekran sürekli aktif bir şekilde duruyor. Herhangi bir şekilde kapanma durumu olmuyor ve yine orijinalinde olduğu gibi Always Display özelliğini buradan aktif hale getirmiş oluyorsunuz. Biraz böyle ekran parlaklığını kısmanızı öneririm batarya performansını uzatmak için. Yoksa ortalama 8 ila 10 saat civarında bataryanızı tüketebilir. Bu şekilde Always Display özelliğinin bulunması da bu saate gerçekten ekstra ekstra özellikler kattığını söyleyebiliriz. Şöyle devam edelim. Burada ben bunu 10 saniye tekrar geri alayım. Burada saatin sesli titreşimi ve sesi kapatma gibi özellikleri burada bulunmakta. Şurada görmüş olduğunuz kısmı da aktif hale getirdiğiniz zaman rahatsız etme modunu aktif hale getirmiş oluyorsunuz. Burada saatin ekranına parola koyabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Gördüğünüz gibi buradan şifreyi belirleyip ekrana orijinalinde olduğu gibi parolalar koyabilirsiniz saatinize. Şöyle devam edelim tekrar. Bunu kapatayım ben. Saati kapatma. Burada kartvizit kısmı bulunmakta. Burada kartvizit kısmına uygulama üzerinden buraya kartvizit atabiliyorsunuz. Bu kısımları da geçtikten sonra şurada SOS yazan kısımda da bir adet kişiyi buraya işte numarasını girerek acil çağrı özelliğini aktif hale getirerek bu kısımda kullanabiliyorsunuz.
Menü içeriğimize devam edecek olursak bu menü içeriğinde yine bir nefes alma egzersiz bölümü bulunmakta. Uyku takibi bölümü yine bulunuyor saatimizde. Şöyle tuş takımı yazan kısma bastığınız zaman da buradan numarayı girerek direkt arama başlatabiliyorsunuz saat üzerinden. Çağrı kayıtları yazan bir kısım var. Son arayanları ve konuştuğunuz kişileri burada listeleyebiliyorsunuz. Burada bilgi yazan kısım bildirimleri göstermekte ve onun alt kısmında yazan telefon rehberi yazan kısım bütün telefon rehberinizi kaç kişi olursa olsun içine alabilecek hafızaya sahip. Bu gerçekten bu saatin en büyük artılarından bir tanesi ve takvim özelliği de bu saatte bulunuyor. Bu üst tuşu da takvimler arasında geçiş yaparken, tarihler arasında geçiş yaparken kullanabilirsiniz. Şimdi şu nabız sayar bölümünün bir testini yapalım arkadaşlar. Nabız sayar ölçümünü yaptığımız zaman oldukça başarılı bir ölçüm verdiğini söyleyebiliriz saatimizin medikal bir cihazla karşılaştırdığımız zaman. Kandaki oksijen miktarı noktasında ise aynı doğru ölçümleri verdiğini söyleyemiyoruz bu akıllı saatimizin. Devam edecek olursak saatin uygulamasına bir geçiş yapalım sizle beraber. V-Band uygulamasını kullanıyor saatimiz. Uygulamanın en baş kısmında burada görmüş olduğunuz sağlık değerlerini kaydettiği bir kısım var ve GPS kısmını görüyorsunuz. Bu GPS kısmında hedef belirlemeniz gerekiyor. Mesela bir spor yapacaksanız, koşu yapacaksanız, özellikle yürüyüş yapacaksanız buradan hedefinizi belirliyorsunuz. Kaç dakika spor yapacağınızı ve başlattığınız zaman GPS kısmı aktif hale geliyor saatimizin. Bu şekilde gördüğünüz gibi uygulama üzerinden GPS'i kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da saatimizin güzel özelliklerinden bir tanesi. Devam edecek olursak bu orta kısımda esas bizi ilgilendiren kısım burası. Mesaj gönderme yazan kısma girdiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz uygulamalar üzerinden bildirimler alabiliyorsunuz. Bu diğer uygulama yazan kısmı seçtiğiniz zaman da bütün uygulamalardan bildirimler gelmeye başlıyor. Ben bunu kapatarak kullanmayı daha çok tercih ettim. Burada görmüş olduğunuz kısımdan alarm kurabiliyorsunuz. Kamerayı kontrol edebiliyorsunuz uygulama üzerinden ve güncelleştirmeler gelebiliyor saate. Bunu da yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Diğer ayarlar yazan kısma bastığınız zaman da burada önemli olarak saati bulma özelliği ve rahatsız etme modunu yine uygulama üzerinden aktif hale getirebiliyorsunuz saatlik ve günlük olarak. Uzun oturma uyarısı, yani hareketsizlik hatırlatıcısı gibi, su içme hatırlatıcısı gibi uyarıları buradan aldırabiliyorsunuz ve sürekli nabız ölçme özelliğini buradan saatin aktif hale getirebiliyorsunuz. Nabzı doğru ölçtüğü için işinize yarayacaktır bu özellik. Ve burada gördüğünüz uygulamaların kare kodlarını buraya yükleyip saat üzerinden de görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve rehberi senkronize etme kısmı da yine burada gözünüze çarpmıştır. Oradan bütün rehberinizi senkronize edebiliyorsunuz. Yine saate şu temalar kısmına geldiğimiz zaman bu temaları hem dijital hem analog ve tarihi gösterme gibi özelliklerini seçip buradan albümden fotoğraf seç diyerekten istediğiniz fotoğrafı seçip saate yükleyebiliyorsunuz. Şöyle bir canlı canlı yükleyelim mesela bir logo ile beraber. Bu şekilde bir fotoğraf seçtim ve saate yüklediğimiz zaman bu şekilde bir saatte görüntüsü oluyor arkadaşlar. Bunu dijital ve analog olarak da değiştirebiliyorsunuz. Devam edecek olursak burada görmüş olduğunuz temalar saatin içerisinde bulunan temalardır. Bu temaların içerisinde çok dikkat çekici olan temalar da bulunmakta. Yine orijinal Apple Watch'larda bulunan temalar da gözümüze çarpıyor. Hermes, Nike gibi böyle markaların temaları da yine gözümüze çarpıyor burada arkadaşlar. Şimdi bu tema seçenekleriyle sizi baş başa bırakmak istiyorum. Ve son kısmımızda burada görmüş olduğunuz gibi saatin üzerinde bulunan temalar olarak oldukça fazla temaya sahip olduğunu söyleyebiliriz saatimizin. Şöyle devam edecek olursak son kısımda da kişisel bilgilerinizi kaydedebileceğiniz kısımlar bulunuyor. Uygulamamız genel olarak bu şekildeydi. Saatin genel olarak bütün özelliklerini detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum ama benim unuttuğum ya da benim kaçırdığım ya da sizin sormanızı gerektiren bir durum varsa bunu yine videonun altında sorular olarak sorabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.